Teşekkür ederim. Başkanımıza da bu güzel sözleri için teşekkür ederim. Ben üç maçtır onlarla konuştuğumda onların bana ettiğinden çok aslında ben onlara teşekkür ediyorum. Çünkü bana güvenmeleri benim adıma çok kıymetli. Güven duygusuna çok değer veriyorum. Çok önemsediğim bir duygudur güven. Bana bu görevi verdiler. Çok da zor bir görev. Ne kadar hazırlıklı olduğumu da açıkçası bilmiyordum ama ya fena gitmedi, yolunda gitti sayılır. Ben yirmi iki yıldır antrenörlük yapıyorum. Yani iki bin yılından beri antrenörlük yapıyorum ve bunun uzunca bir bölümünü Beşiktaş'ta geçirdim ama bu seviyede ilk defa böyle bir şey yaşıyorum. Bunu bir kere tek başıma oluşturmuyorum. U on dokuz takımla beraber çalıştığım ekibimdeki arkadaşlarım benimle beraber. Başta Serdar Hoca, Serdar Topraktepe benimle beraberler. Onların da çok desteğini alıyorum. Kulübümüzün profesyonellerinden çok yardım alıyorum, çok destek alıyorum. Yardımların en büyüğünü aslında oyunculardan alıyorum. Her biri bulunduğumuz ortamla ilgili, her biri benden çok daha tecrübeliler, benden çok daha fazla yaşanmışlıkları var bu konuda. Onlardan da destek alıyorum. Hatta beraber götürüyoruz da diyebilirim çünkü onların çok kıymetli fikirlerini de soruyorum. Sahanın içinde olanlar onlar, neler yaşadıklarını soruyorum, neler hissettiklerini soruyorum, neleri doğru, neleri yanlış bulduklarını soruyorum ve günün sonunda hepsini bir süzgeçten geçirip en doğruyu bulmaya çalışıyorum. Bulamadığımız zamanlarda oluyor, hatalı olduğumuz, eksik olduğumuz zamanlar da var. Oynanan oyun da harika bir oyun değil bugün bu arada. Biz bugün maçı kazandık ama oyunu kazandığımızı açıkçası çok düşünmüyorum. Bugün sadece skoru aldık. Başkanımızın bu sözleri için şu anda sadece teşekkür etmek istiyorum. Başkanımız ve yönetim kurulumuz, hiç şüphem yok ki Beşiktaş Kulübü için en doğru yapılanmayı oluşturacaklardır. Ben de bunun hangi parçası olursam, daha önceki söylediklerimin tekrarı gibi oluyor ama hissettiğimi söylemek istiyorum. Ben de bunun hangi parçası olursam en doğru şekilde, en iyi şekilde görevimi yapmaya çalışacağım. Benim için kıymetli olan bu. Eklemek istediğim bir şey var. Ben geçen sene Azerbaycan'da çalışıyordum antrenör olarak. Oradaki görevimle ilgili iş bitince, görevim bitince Mehmet Ekşi hocamız beni Beşiktaş Kulübü'ne davet etti. Beraber çalışacağımızı, beraber çalışmak istediğini söyledi. Daha önceki yıllarda beraber çalışmıştık. Ben de söz verdim yeni sezonda Beşiktaş'ta olacağım diye ve yeni sezona da daha beş altı ay vardı. Yeni sezon sözünü verdim hocamıza. Arada da hani nereden ne şekilde olduğunu söylemeye gerek yok ama arada da başka talepler olmasına rağmen ben sözümü hocama verdiğim, çünkü büyüğümdür, değerlimdir, hocama verdiğim sözü tutarak Beşiktaş Kulübü'nde çalışmaya başladım. Maç önü söylediğim bir şeyi de tekrarlamak istiyorum. Evet, Beşiktaş Kulübü'nde çalışmaya başladım, Beşiktaş Akademisi'nde. Ama bana Beşiktaş U on dokuz takımının sorumlusu pozisyonunu veren de Sergen hocamızdır.
Buradan ona bir kere daha teşekkürlerimi iletiyorum. Hem Sergen hocamız hem de ekibi benim bu pozisyonda olmamı istemişti. Onlara da teşekkürlerimi iletiyorum. Orada U on dokuz takımımızla yaşadığımız şeyler, oluşturduğumuz ortam, oluşturduğumuz durum, oyuncularımızın bize verdiği cevaplar, sahada gösterdikleri, oynadığımız Yurt Lig maçlarında ve e, Türkiye Ligi maçlarında oluşturulan durum, e, onlarla beraber oluşturduğumuz şeyler belki de bana bu görevi getirmiştir. Yöneticilerimizin oradaki olup bitenleri görüp bana güvenmesini sağlamıştır. E, şu anda gidişattan memnunum. Bir gün sonrasını, maçtan bir gün sonrasını hiç düşünmeden yaşıyorum. Sadece maç günlerini düşünüyorum. Öbür gün uyandığımda neyle karşılaşırsam onu yaşamaya devam etmeyi düşünüyorum. Katkımız, bu konuda katkımız olmuştur. Ee, ama e, bu oyuncular bence biraz skorların da etkisiyle, galibiyetin, işte Fenerbahçe maçındaki o geriden gelip e, oyunu bırakmamanın, vazgeçmemenin de etkisiyle, e, bunun etkisiyle biraz da motivasyonları yükselmiştir. Tamamını bize bağlamak çok doğru değil. Zaten içlerinde olan durumdu bu ve çok değerli, kıymetli oyuncular. Geçen senenin şampiyonu takımı konuşuyoruz. Yani büyük bir bölümü geçen senenin şampiyonu ve kupa sahibi takımı konuşuyoruz. E, bizim de bazı dokunuşlarımız oldu ekibimle beraber. Bu arada e, şey vardı, Kayserispor maçında Mişi'ye geçmişte attığı golleri seyrettirip e, o maçta sonuç almıştık. E, ben geçen Fenerbahçe maçında aynı uygulamayı e, Larin ve Raşit'le ilgili yaptım. Ama biraz geç idrak oldu herhalde. Bu maçta ortaya çıktı golleri. E, bu da bu da sevindirici benim adıma gerçekten de. İkisi de çok güzel goller attılar. Zamanlaması da çok güzel goller attılar. E, birçok konuda onlara yardımcı olmaya çalışıyoruz. Orada onlarla beraber yaşıyoruz. Zamanı beraber geçiriyoruz. E, gerçekten de çok doğru ve çok güzel insanlardan kurulmuş bir Beşiktaş A takım var şu anda. Oyuncu kalitelerini, oyun kalitelerini bir kenara koyuyorum. İnsani kaliteleri açısından da çok yüksek seviyede bir takımla beraber çalışıyoruz. Orada oluşturulan ortam, özellikle profesyonellerin yardımıyla, bütün çalışanların yardımıyla orada oluşturulan ortam bizim işimizi de çok kolaylaştırıyor. Sahaya yansıttıkları da şu ana kadar iyi ve yolunda gidiyor. Umarım bunu sürdürebiliriz. Ee, hocamıza teşekkür ederiz böyle düşündüğü için. Ee, matematiksel olarak bu durum devam ettikçe sadece Beşiktaş değil her takım kendi adına bu yarışın içindedir. Matematiksel olarak bittiğinde biter şampiyonluk yarışı. Bu bazen ligin son haftasında, son dakikasında, son saniyesinde biter. Geçen seneki gibi son dakikasına kadar yani şampiyonluk yarışı devam etmişti. Bazen birkaç hafta öncesinde bitebilir. E biz de kendi adımıza Beşiktaş olarak matematiksel olarak devam ettiği sürece tabii ki sonuna kadar zorlayacağız. Ama biz Beşiktaş olarak sadece bu hedefin değil, başka hedeflerin de peşinde olacağız. E, oyunu güzelleştiren, çok daha iyi hale getirmeye çalışan, doğru oyun oynayan, doğru kulüp yapılanmasına sahip olan bir durum içinde çok çalışacağız. İşte ben de biraz önceki beyefendinin sorduğu soruya cevap verirken aslında onu da anlatmak istemiştim. Ben de bu iyiye gidiş sırasında kulübüm hangi parçası olarak görevlendirirse en doğrularını yapmak için elimden geleni sonuna kadar yapacağım. Yani benim bir ayağım da hep Beşiktaş Akademisi'nin içinde, içinde de olacak. Buradaki pozisyonum ne olursa olsun. Çok net söylüyorum bunu. Pozisyonum ne olursa olsun benim bir ayağım ve kalbimin çok büyük bir kısmı hep o akademinin içinde olacak. Çünkü bu ülkenin gençlerine, bu ülkenin çocuklarına inanmaya, güvenmeye devam edeceğim ve onlara doğru fırsatların gelmesi için, onların hem iyi oyuncular hem de iyi insanlar olmaları için elimden gelen çabayı sonuna kadar göstereceğim.
Hocam çok teşekkür ederiz. Basın toplantımız sona ermiştir.
Ben teşekkür ederim. Katıldığınız için de hepinize çok teşekkür ederim. İyi akşamlar.
Teşekkürler. İyi akşamlar.